Arkadaşlar, bugün sizlerle kafa topu oynayacağız. Şöyle bir tane karakterim var. Oyuna başla diyorum. Hemen başlıyorum. Uzun zamandır video çekmiyorum. Oyunu da uzun zamandır oynamıyorum. Kaç seviye? 12 seviyeyim. Karşımdaki adam kaç seviye çıkacak? 11 seviye. Bu karakter bende de var arkadaşlar. Bu maç bitsin, karakterlerimi göstereceğim. Özel güçlerim sağ üst köşede. Hemen ben de kullanayım. Arkadaşlar, çok kasıyor interneti adamın. 1-0. Oyunumuz aşırı kasıyor. Aşırı kasıyor arkadaşlar. Aşırı kasıyor arkadaşlar. Kaybetme şansım %100. Ne yaptığımı göremiyorum daha. Zıplayıp durayım bari. Arkadaşlar zıpladı.
Şimdiden goller yağdı.
Nasıl?
Tahmin etmek zor. Kalesini gole kapadı. Kendi ceza alanına yakın oynuyor. Hiç riske girmiyor. Direğe çarptı. Gol, gol, gol.
Kötü oynuyor diyemem de arkadaşlar, böyle kasınca aşırı kötü oynarım ben.
Kafayla şut çıkardı. Direkt geçit verdi.
Ah.
Bir kafa ve gol. Ayağının içiyle vurdu. 45 saniyeyi doldu.
Arkadaşlar zıplıyorum. Bu oyunda biraz kaybettim. Orada hep kasarak oldu. Başka hiç kaybettiğim yok.
Oradan golü var.
Şöyle 7-2. Sağlam alalım durumu. Ne?
Vuruşuyla gol geldi.
Dokunmadı ki o topa.
Kendi kalesini yok.
Nasıl geçti o benden?
Bitmesine 30 çivi gibi çaktı. İyi vurursa gol olur. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü
Oyun çok kasıyor.
Rakibinin altından gol bekliyor. Bu kez kafayla gol geldi. O kadar kolay değil dedi.
Bu kadar kolay değil dedim.
Top ağlarda ve gol. Golü üstten arıyor. Maçın sonuna gelmek kaleci yerini aldı.
Hadi bakayım.
Ceza sahasına doğru. Allah'ım bu nasıl savunma? Son saniyeler.
Azıcık kasıyor şu anda arkadaşlar. Tamam, kazandık.
Sona erdi.
Oh. Aşırı kastı arkadaşlar ya. Kasmayacak yeri arkadaşlar, ligde dördüncüymüşüm, ikiliye çıktım. Ben de internet yapınca oda değiştireceğim. Reklam çıktı. Ben de kapatalım. Şimdi size karakterleri göstereyim.
Kastı. Umarım açılacak. Açılsın geleyim. Kapatabildim mi? Hayır. Evet arkadaşlar, hemen karakterlerimi göstereyim. Şunlar var. İşte şey girdim. Şunu bir kapatayım. Jake var, Tadio var, Ronnie var, Genç Yıldız var, Glasso var, Kan var, Klas Ortası, Genç Dinamo, Aslan Kral, Kral Forvet, Hızlı Vadi. Sonra Robo Mühendis, bir de Sihirli Forvet. Benim şu an en güçlüsü bu. Altı gücüm var. Michel Turco. Maçın oyuncusu yapalım. Sessiz oyna. Hadi ilkten gitmeyiz. Oyunun ismi Kafa Topu 2. Bilmeyen yoktur herhalde. Şu an çok korkuyorum arkadaşlar. Kaybedebilirim. Bilmiyorum. Heh. Kırmızı kart yok. Niye seçsem bilmiyorum. Ah be. Ah. Kırmızı kart. Pes etmeyeceğim. Son top. Şuna bir basalım. Ekstra zaman. Hemen topla arkadaşlar. Evet, eminim. Elmasım gitti ama olsun. İki elmas kötü ama olsun ya. Şöyle El Truco falan filan. El Truco'yu alacağım arkadaşlar. Nerede El Truco? Bende var mıydı ki? Baba bunu da almam gerekiyor. İskelet adam. Bunu çok istiyorum da arkadaşlar olmuyor ya. Şu az önce çıktı. Şunu ödüllerimi de alayım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Oo, 11 elmasım varmış. 16. 12 seviyem olacak. 13 seviye oldum arkadaşlar. 13 seviye.
Üstüne bir şey giy çorapla.
Bilmiyorum. Kostüm paketi açıyoruz. Kostüm paketinden ne çıkıyor? Kanat, krampon, yengeç. Heh, hele şükür yeşil krampon. Yeşil krampon çıkardık arkadaşlar. Baksanıza ayağımdaki kramponu. Krampon giyme vakti. Oh, hele şükür.
Hala çıkmadı. Bakın arkadaşlar, şurada neler var. Daha ileride.
O zaman buraya
Heh. Ronaldo, Neymar, bunu bilmiyorum. Messi, İbrahimovic. Takım var arkadaşlar. İsteyen katılabilir. Agalar diye. Şöyle. Kulübüm var. Ay, menajer değil, sos takım. Ligde 3'teyiz. Agalar. Geçebiliriz bence ki. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.